Gözleri var ya, elleri sımsıcak hani ya, derinden vurur beni ya, ömrümü alırım yoluna.
Atıyor böyle heyecanlan demir için.
Bence boost atıp at onu. Helal.
Tek çektim seni.
Ay ay.
Oğlum ne iyi adamım ben ya. Harbiden. Allah.
Çok iyi oynuyorsun Çağrı.
Oğlum kapanmıyor vallahi bak.
Okla amına koyayım, okla savaştan çık.
Aha yarrağı yedim. Yarrağı yedim. Heh tamam.
Üstü kapat, üstü kapat.
Atlayacaklar.
Üstünü nasıl kapatmayı bekliyorum? Bekle.
Atlasınlar bak.
Egza'ya blok at o kafasın.
Şunu arka da öldür onu.
Tamam kapadım.
Kapatsınlar bakayım. Orayı da blok. Hadi be.
Dur yapacağım da.
Geli içinde kesmeyi falan düşünüyor.
Altına koy da.
Yani tek blok sıkıştı orası.
Hadi oğlum. Heh tamam.
Tamam.
Ee, önündeki blok
Şuraları da kapatalım. Tamam hocam.
altına bir tane.
Eline vur. Hah.
Nasıl vuruyor sana?
Ucubeye.
Kafasında A yok.
Oo.
Kaskın, kaskın.
Chestplate'im patlamış.
Oha cibe gitti lan.
Çüş. Bunda var ya net zırh parçalama var ha.
Evet.
dört.
Aa dur.
Dayı vuruyor amına koyayım.
Soldan vursana, soldan vur da içeri geçsin.
Dayı on on mu gidiyor amına koyayım? <laughs> kırk altıydı.
Oo.
Exile alacak, Exile alacak. Ex
Kafasını alır. Anneni sikeyim senin ya.
Bak.
Lazia.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşşaktan yürüyemiyor. E taşşaklı adam ya.
Kapanmadı eski yaram sana dayana dayana. Daha tutunacak aşka kalmadı dayanak.
Helal lan çağrı. Girmez ki.
Hayallerim uçurumun içinde bir salıncak. Sen gittikten sonra mı aklın bende kalacak fermanım?
Arka.
İki dudağının arası çok geldim, sözünün kölesi olacak.
Ya orospu çok. Ölüyorum bir kalp. Setsiz kovalıyor.
Sende kalmıştım.
Orospu.
Hop bir tane C L D.
Lan.
Helal lan bana.
Lan atıyordum.
Hop arındın kardeşimsin. Sana en uzak mesafeden koyacağım.
Allah'ım atıyordum. Atıyordum. Üstünü kapat, üstünü kapat. Setsizleri var, üstünü kapat. Çekecekler ki.
Kapatırım. Kapatamadım. Olsun. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Ha ha ha. One down. Şöyle birinci enayimiz.
Helal lan.
Arındırıldın yine. Eşekçiğim. Her şeyin patladı. Oo.
Ok ok.
Kılıç birleştirmiş yavşak.
Neden? Ha.
Annesi pis kadın.
Kılıç ne, nasıl birleştiriyorsun? Ne yapıyorsun o zaman?
Envanterde birleştiriyor piç kuruları. Neyse.
Kit çağır beni oraya atmasın. Belan. Oo attı. Helal lan. Helal lan Yusuf'e.
One down.
Bu egze. Yayını versene. <laughs> Yayını verip tekrar.